Marka marka ayakkabı önerilerinde bulunmaya karar verdim. İlk markamız Adidas. Superstep'e Gazelle modelinin bir sürü güzel rengi gelmiş. Hem erkek hem de kadın için numaraları mevcut. Daha sonra yine Superstep'te iki bin iki yüz yirmi iki liraya düşmüş bu renkte bir Adidas Forum Low'umuz var. Bence çok güzel, yeşile bayılıyorum zaten. Bu kadar patlak olmasın, daha nötral tonlarda bir ayakkabı arıyorum diyorsanız bu renk bir Adidas Forum Low'da tercih edebilirsiniz. Yine iki bin doksan dokuz liraya düşmüş, Superstep'te var ve bayıldım bu ayakkabıya cidden. Bende bu rengin Spezial modeli var ama, e, şu anda inanılmaz trend olan bir ayakkabı olduğu için sizlere de göstermek istedim. Gazelle'in kırmızısı şu anda Superstep'te bulabilirsiniz. Bu Spezial'e de bayıldım açıkçası cidden. Yani ben bu aralar Spezial, Gazelle ve Sambacıyım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili bilmiyorum. Ve son olarak Adidas'ın kendi sitesinde inanılmaz çeşitte Adidas Campus modelleri mevcut. Bunlara da bakabilirsiniz.